Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Sağlık Bakanlığı'nda çalışan 206 bin kamu işçisi arkadaşın yaklaşık %42 zamlı maaş zamlı yeni yevmiyelerini tablo halinde sizlere sunmuştuk. Şimdi de söz verdiğimiz gibi bütün kurumların zamlı maaşlarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. Şimdi de Gençlik ve Spor Bakanlığı 18 nolu iş kolu Temmuz zamlı maaşlarını sizlere sunuyoruz. Eğer bu videoyu 1-2 gün sonra izliyorsanız muhtemelen bütün kamu kurumların sırayla zamlı maaşlarını eklemişizdir. Yani kanalı biraz kurcalayın. Kendi zamlı maaşınızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi verelim önden. Videonun altındaki Memurlar Haber yazan yere tıklayın. Son eklenen videoları kurcalayın arkadaşlar. Gel gelelim bu videonun konusuna. Gençlik ve Spor Bakanlığı 18. İş Kolu Temmuz zamlı maaşları dediğimiz gibi 18. İş kolunda çalışanlar 1 Temmuz'dan itibaren geçerli. Sendikal hakları tabloda belirtilmiştir. Çağla Durmaz'a teşekkür ediyoruz tekrardan. Ek zam olursa tablo yükselecektir arkadaşlar. Buradaki tablo umarız ek zam da olur. Sadece enflasyon farkı aslında sıfır zam demektir bildiğiniz gibi. Vergi istisna tutarları da daha önce grubumuzda paylaşılmıştı. En düşük brüt yevmiye olan 182 lira 12 kuruş brüt 266 lira 37 kuruşa, 188 lira 41 kuruş brüt 268 lira 20 kuruşa, 206 lira 70 kuruş brüt 294 lira 24 kuruşa yükseldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gençlik ve Spor Bakanlığı 18. İş kolunda 1 Temmuz itibariyle güncel haklar %37,35, enflasyon farkı artı %5 ücret zammı toplamda %42,35 zam uygulanmıştır. Bu tabloda dediğim gibi umarız ekstra zam da gelir. Bu miktarlar inşallah artar arkadaşlar. Onu Başkan Erdoğan'dan dinleyeceğiz. Bakalım neler diyecek ama şu anlık durum bu şekilde. Sosyal yardım 915 lira 50 kuruş, %20 vergide 615 lira 29 kuruş, %20 vergide 560 lira 84 kuruş oldu. Büyükşehir yol vergiden etkilenmez, net olarak ödenir. %20 vergide neti 928 lira 28 kuruş, %27 vergide neti 928 lira 28 kuruş. Küçükşehir yol vergiden etkilenmez, net ödenir 618 lira 84 kuruş arkadaşlar. Yemek yardımı gün %20 vergide neti 20 lira 35 kuruş, %27 vergide neti 18 lira 55 kuruş. Yoğurt yardımı %20 vergide neti 9 lira 64 kuruş, %27 vergide neti 8 lira 78 kuruş. 4 yıl kıdem hizmet zammı %20 vergide 18 lira 83 kuruş, %27 vergide neti 17 lira 16 kuruş. Kreş yardımı vergiden etkilenmez, net olarak ödenir. O da 345 TL arkadaşlar. Yakınının vefatı %20 vergide 770 lira 80 kuruş. Yine iki şekilde de aynı şekilde ödeniyor. İşçinin vefatı 1284 lira 45 kuruş. Yine aynı şekilde vergi dilimi de aynı şekilde ödeniyor. İşçinin iş kazası sonucu vefatı 2054 lira 93 kuruş. %20'de de %27 vergi diliminde de aynı şekilde ödeniyor. Evlenme yardımı da aynı şekilde 513 lira 83 kuruş oldu. Doğal afet yardımı %20 vergide 43 lira 50 kuruş, %27 vergide 39 lira 66 kuruşa düşüyor. Doğum yardımı 257 lira 60 kuruş.
Giyim yardımı %20 vergide 729 lira 33 kuruş, %27 vergide 664 lira 79 kuruş oluyor. Ek ödemede ise arkadaşlar %20 vergide 1433 lira 61 kuruş, %20 vergide 1306 lira 75 kuruş. Hayırlı uğurlu olsun. Bu tabloyu arkadaşlar direkt videonun altındaki linkten de direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Kendiniz de bu tabloyu inceleyebilirsiniz. Çağla Durmaz'a tekrardan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da Sağlık Bakanlığı'nın zamlı yemelerini sizlere sunmuştuk. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar.